Selamun Aleyküm arkadaşlarım, dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Elektrik ile çalışırken mutlaka fişi prizden çekin ve gerekli önlemler alın. Gerekli olan malzemeler havya, lehim, maket bıçağı, kısa iletkenli kablo. Biz burada düşük voltaj devresi üzerinde işlem yapıyoruz ancak yine de dikkatli olmak gerekir. LED ampulün üst kısmını dikkatlice çıkarıyoruz. Arıza tespiti için kısa iletkenli bir kablo kullanıyoruz. LED'in iki ucuna kabloyu kısa dokundurarak test ediyoruz. Sağlam LED kablo değdiğinde devreyi tamamlar ve ışık verir. Arızalı LED ise tepki vermez veya çok zayıf yanar. Arızalı olan LED'i tespit ettik. Arızalı olan LED bu. Belli olması için kalemle işaretliyorum. Maket bıçağı gibi bir cisimle LED'i temizliyoruz. LED'in iki ucuna havya ile ısıtıp lehim kullanarak kısa devre yapıyoruz. Lehim yaptığımız LED'i burada devre dışı bırakıyoruz ve hat üzerindeki akımı diğer LED'lere aktarıyoruz. Bu işlem için ampulün tekrar çalışmasını sağlar. Lehimimizi yaptık. Şu an tekrar lambayı kontrol ediyorum. Ve evet, lambamız güzel bir şekilde çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.